Küçük tilki hayvan doktoru. Aa, <laughs> nereye gittin? Şimdi bir bakalım. Kimler hasta olmuş? Oo, tavşan var, yarasa var. Aa, sen mi geliyorsun tavşan? Koluna ne oldu? Evet, çiçekleri toplarken olamaz. Makasla yaralandın mı? Aa, tatlı tavşansın. <laughs> Evet, şimdi tedavi edeceğiz. Bir havuçya bakalım. <laughs> Gel, güzelce pamukla şöyle mikrobunu alalım. Yaramızı temizleyelim. <laughs> Çocuklar bakın. Tavşanın cebinde bir sürü sebze meyve var. Muz var, havuç var. <laughs> Şimdi ooo. <laughs> Bakalım ateşin var mı? Güzel. Ateşin çıkmamış. Güzel bir burnunu sil bakayım. Uy, uy, uy. <laughs> Yara bandını da yapıştıralım. Hı, güzel. Ne oldu? Tamam, merak etme, iyi olacaksın. <laughs> Bye bye. <laughs> Güzel. Şimdi bir bakalım. Yarasa. <laughs> Senin neyin var yarasa? Kanadın mı yaralandı? Uçuyorken. Evet. Birden ağaca mı takıldı kanadın? Aa, olamaz. Tamam, bekle. Şimdi önce şu meyveyi bir ye bakalım. <laughs> Evet, bu seni güçlü tutar. Kanadını birleştirmeliyiz. Önce yarasına bir bakalım. <laughs> Tamam, güzel. Hadi bakalım. İçmeyeceğiz mi? Tamam, burnunu sileyim. Oo! <laughs> Tamam. Biraz daha elma yiyelim. Sen bu elmayı yerken ben de kanadını tedavi edeceğim. Çok kolay olacak. Evet, işte bu kadar basit. <laughs> Harika. Güzel. <laughs> Son ve bitiyor. <laughs> Güzelce kanat çırpıyorsun. Öyle değil mi? Hı hı. Eskisi gibi. <laughs> Ama şu elmanı bitir bakalım önce. <laughs> Aa, onları tedavi etmek bana çok iyi geliyor. Kirpi. Bu bir kirpi. Sana ne oldu? Aa, kaşınıyor musun? <gasps> Pirelendin mi sen? Evet. Annen bulaşık yıkıyorken sen ne yaptın? İçine mi atladın? Ay! Kirli suya atladın öyle mi? Her yerinde böcekler var. Böyle şeyler yapmamalısın. Al bakalım. <laughs> Küçük bir böcek. <laughs> Şimdi bakalım tüylerini tarayalım. Böcekleri oradan çıkartalım. <laughs> Evet, harika. <laughs> Ne oldu? Ateşine bakacağım sadece. Çünkü belki ateş bile yapar bu böcekler. <laughs> Tamam, burnumuzu da temizledikten sonra bu böcekleri için, yani böcekleri kovmak için bu güzel bir şey. Onu döktüm. Hepsi gidecek, merak etme. <laughs> Aa, ne oldu? Kaşınmıyorsun artık. <laughs> Bay bay. <laughs> Olamaz.
<laughs> Hoşça kal kirpi. <laughs> Şimdi bir bakalım. Evet. Ne yapabiliriz senin için? Küçük köstebek. Sana ne oldu? Senin ateşin mi var? Başın ateş gibi. <gasps> Bu tehlikeli bir durum. Güneşin altında çok fazla mı durdun? Aa, hayır. Güneşe şapkasız çıkmamalısın. Güneş kremini de sürmen lazım. Uyuyakalmışsın. Aa, hemen hemen bir buz torbası koymalıyız. Hadi ateşimize bakalım. Kıpkırmızı. Çok yüksek ateşimiz. Hadi buz torbası iyi gelir. Hı? Nasıl peki? Evet, güzel. <laughs> Bir dakika. İç bakalım. Hı. Güzel, tamam. Şimdi güneş kremi süreceğiz. Yani yanık kremi daha doğrusu. Yanıklarına iyi gelir. Tamam. <laughs> Şimdi ne yapalım? Hı? <laughs> Güzel, yuhu. İyileştin. Dediklerimi sakın unutma. Güneşe öyle şapkasız çıkmamalısın. <laughs> Bir bakalım. Kimler kaldı burada? Ha? Hey, Baykuş hanımefendi. Gelin bakalım. Sıra sizde. <laughs> Neden üzgünsün? Oran mı ağrıyor? Aa, bunu güzelce anlat bakalım. Temizlik yaparken evet. Ay ay, belin mi ağrıdı? Sanırım bir yerini incittin. Öyle çok fazla uzanmamalısın. Şimdi bir röntgen yardımıyla kemiklerine bakacağız. Önce karnın acıktı mı bakalım. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Harika, güzel. Şimdi hadi şu beline bir bakalım. Dikkatli olmalıyız. Sakın kımıldama. Aa, şu kemiklerine bak. Ah, hepsi yerinden oynamış. <laughs> Tamam, güzel. Şöyle yerleştirelim. Buraya, şuraya ve bu şekilde. Güzel. <laughs> Tamam. Birazcık daha işimiz var. Az kaldı. <laughs> Tamamdır. Nasıl hissediyorsun acaba? Hareket edebiliyorsun. Evet. <laughs> Her ihtimale karşı ateş var mı diye bakalım. Hayır. Bu bizim için iyi. Şimdi şöyle seni saracağız biraz. Hareket etmemen gerekiyor. <laughs> Daha çabuk iyileşmeni sağlar. <laughs> Aa, <laughs> bitmiş. Şimdi şu vitaminlerini de al bakalım. Luk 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 luk. Num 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 num. <laughs> Çok güzel. Harika. Dikkatli ol. Öyle yukarılara uzanma. Oo! <laughs> Bugünkü hastalarımın hepsinin burnu akıyor. <laughs> Sanırım nezle oldunuz. <laughs> Terli terli dışarı çıkmayalım. <laughs> Sen nesin böyle? Bu bir örümcek mi? Aa, Senin ayaklarına ne oldu? Sallanıyordun. Evet. Ne oldu? Aa, aa! Birden ağ koptu ve yere düştün. Aa, bu gerçekten zor bir durum olmalı. <laughs> Tamam. Şimdi röntgen yardımıyla bir bakalım. Hı hı, güzel. Tamam, bu şekilde ve böyle. Hı hı. Tüm ayaklarını ve ellerini doğru yerlere koyacağız. Böylece sağlığına kavuşacaksın. <laughs> Oldu mu? Oo, yuhu! Çok mutluyuz. Aç ağzını. Nyom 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 nyom. Yine de ateşimize her zaman bakabiliriz. <laughs> Güzel. Bekle bakalım, şu ayaklarımızı bir saralım. <laughs> Çok fazla hareket etme. <laughs> Hadi burnumuz. <laughs> Tamam. Vitaminlerimizi de alıyoruz. Bu vitaminleri meyvelerden de alırız çocuklar. Aslında bol bol meyve yersek hasta olduğumuz zaman daha çabuk iyileşiriz. <laughs> Evet, ben de mutlu oldum. <laughs> Hoşçakal. <laughs> Aa, şapkasını düşürdü. Yuhu! <laughs> Minicik şapkası vardı. Çok tatlı. Hey, hey, hey. Sen burada tek mi kaldın? Yanıma gel. Senin burnun mu akıyor bakayım? Öksürüyorsun bir de. Aa, evet. Havalar soğumuş. Rüzgar. Ve ne oldu? Şapkanı tak dedi annen. Takmadın mı? Aa, anneni dinlemezsen hasta olabilirsin tabii ki. Senin iyiliğin için. <laughs> Şeker bile istemiyorsun. O kadar hastasın ki. Burunları temizliyoruz. Hırr, hırr. <laughs> Şimdi bir bardak su iç bakayım. Evet, güzel. Ve bir de ateşimize bakalım. <gasps> Ateş de var. İşte bu kötü bir durum. <laughs> Burnumuzu temizleyeceğiz. İyileşeceğiz. Hadi bir şeker. Aa, iyileştiğin zaman belki istersin. <laughs> Vitaminini güzelce al. Tamamdır. Harika. <laughs> Daha sonra iyileşmiş olacaksın. Oo, şimdi şapkasız dışarı çıkmak ister miydin? Tabii ki hayır. <laughs> Bir kulaklık alabilirsin ya da bir şapka. <laughs> Boynuna da bir atkı. Güzel. Sıkı sıkı giyinelim. Kışın hasta olmamak için annemizi dinleyelim. Ve güzel beslenelim. <laughs> Çok yakıştı bence. Bu tam senlik. <laughs> Hoşça kal küçük tilki. Aa, gerçekten çok güzel. <laughs> Neler neler gördük bugünkü hayvanlarımız çok güzel iyileşti. <laughs> Hoşça kalın çocuklar. <laughs>